Arkadaşlar merhaba, yeni bir video serisine başlıyoruz. Güreşi başaramayanlar olacak bu video serimizin adı. Bu video serimizin adını bu şekilde alma kararı aldım. Fakat ve lakin ki isterseniz değiştirebiliriz de size uygun gelen bu tabire, yani bu video çeşidine, bu video stiline uyan tabirleri yazabilirsiniz arkadaşlar. İlk videomuzda Curt Hawkins sizinle olacak. Haydi başlayalım. Esenlikler diliyorum. İyi seyirler. WWE'nin en son yollarını ayırdığı isimlerden birisi olan Curt Hawkins'le başlıyoruz bilindiği üzere. 1985 20 Nisan tarihinde doğmuş kendisi. 2004 yılında profesyonel güreş debütünü yapmış. Ya 18 ya 19 yaşında olması gerekiyor bu kayıt doğruysa. Kendisi 2006 yılında WWE ile anlaşmış. Yani WWE'nin sözleşmeli bir ismi olmuş. Kendisi öncelikle WWE'nin geliştirme platformu olan Florida Championship Wrestling'de güreşmiştir. Brian Majors adı ile birlikte takım arkadaşı Brian Majors değil tabii ki. Takım arkadaşı Brad Majors ile birlikte aynı ring içi soyadına sahiplenmiş. 2007 yılında ECW'da Majors Brothers olarak debut yapmışlardır. Bir süre sonra da ortadan kaybolan ikili 2007 yılının sonlarına doğru Edge'in yanında Curt Hawkins ve Zack Ryder adları ile bulunmuşlardır. O isim Brad Majors da Zack Ryder. Kendileri bayağı bir süre takım oldular. İkili 2009 yılının başlarına kadar Edge ve La Familia'nın yanında oldular. Yanında bulundular. WrestleMania zamanlarında Undertaker az ezilmediler. Kendileri Chavo Guerrero da vardı o ekipte. Bu süre zarfında Zack Ryder ile birlikte bir kere takım kemerlerini kazandılar. La Familia senaryosunun ardından Hawkins Florida Championship Wrestling'e dönmüştür. Bir süre ortalıktan kaybolan Hawkins 2010 yılında Vance Archer ile şu anki All Elite Wrestling'in Lance Archer'ı bu isimle birlikte takım olarak geri dönmüştür ana kadroya. İkili ilk başlarda güzel bir ivme yakalasalar da bir süre sonra düşüşe geçmişlerdir. Archer ile ayrıldıktan sonra bir süre Trent Barreta ile çekişmeye girmiştir. Trent Barreta da All Elite Wrestling'de. 2011 yılına girdiğimizde Hawkins daha çok NXT'de gözükmeye başlar. Bu sırada şirkete yeni gelen Tyler Reks ile takım olur. Tyler Reks, John Cena'nın söylentilere göre ezdirdiği, bitirilmesini istediği kişi. İkili NXT'de önemli olayların içerisinde olurlar. Bir süre William Regal ile sürtüşmeye girerler. NXT'nin genel müdürüyle. 2012 yılında Hawkins Rex ile ayrıldıktan sonra ara sıra gözükmeye başlar. Çıktığı maçlarda çoğunlukla kaybetmeye başlar. 2014 yılına kadar bu durumda devam eder. 12 Haziran 2014 yılında WWE'nin yaz temizliğine kurban giderek şirketten ayrılır. Bu kendisinin WWE'nin ilk temizlik yaptığı, WWE'nin ilk sözleşmesini bitirdiği zaman maalesef kovduğu isimlerden birisiydi Curt Hawkins.
Az önce size Curt Hawkins'in debütünden, profesyonel güreş debütünden 2 sene sonra geçtiği WWE kariyerini anlattık. 2006 ile 2014 arası kısa bir özet yaptık. Kendisinin kariyerine şimdi gene devam ediyoruz. Kendisi 2014 ile 2016 yılları arasında Pro Wrestling Guerrilla gibi, mesela Pro Wrestling Syndicate gibi, mesela Five Broke Wrestling gibi. Bu şirketlerin adını birçok kişi bilmiyordur. Pro Wrestling Guerrilla biliniyor ama diğer saydığım iki şirket bilinmiyor. Kendisi Impact Wrestling'in kurucusu olan Jeff Jarrett'ın Global Force Wrestling, yani Impact Wrestling'e sonradan katılan, dahil olan şirkette de yer aldı. Kendisi en azından 5-6 şirkette yer aldı ama tam kayıtlara ulaşamıyoruz. Kendisi 2014 ile 2016 arasında bağımsızdı. Ayrıca kısa bir dipnot daha ekleyelim. 2015 yılında kendisi şu an Impact Wrestling olan TNA, yani Total Non-Stop Action Wrestling'de kısa bir süreliğine 2015'te yer aldı kendisi. Curt Hawkins Temmuz 2016'da, 21 Temmuz 2016'da yeniden WWE ile anlaştı. Kendisi Face to Facts, yani gerçeklerle yüzleş tabiriyle, gimmick ile, karakteriyle yeni bir oluşum içerisinde bizlerle olacaktı. WWE ringlerine fiilen, yani televizyonda ilk geri dönüşünü Ekim'de yaptı. Ekim 2016 tarihlerinde yaptı. Kendisi ilk önce Apollo Crews ile yüzleşti. Apollo Crews'a yenildi. Apollo Crews'a ezildi diyelim maalesef ki. Aslında maalesef ki demeyelim. Apollo Crews'u da severim. Fakat geri döndükten sonra hemen yenildi. Yani ilk kişisiyle rakibi olduğu ilk kişisine ezildi diyelim. Sonra 1 Kasım 2016'da Dolph Ziggler'le kıtalar arası şampiyonluk maçına çıktı. Kemeri kazanamadı. Bundan sonra 2016'nın sonlarına kadar yani boş takıldı diyeyim. Gerçekten mantıklı süreçlerde yer almadı. Kendisi 1 Kasım'daki galibiyetinden sonra sadece 8 Kasım, pardon, 1 Kasım'daki mağlubiyetinden, Dolph Ziggler mağlubiyetinden sonra 8 Kasım'da Apollo Crews'la bir maça çıktı. O maçı roll-up'la kazandı. 2016'da kazandığı tek maç oldu. 2016 yılında sadece bir maç kazandı. Finish'ını göremedik çünkü roll-up'la kazandı. Curt Hawkins WWE 2016'nın son çeyreğinde geri döndü. Son çeyreğinde jobber oldu ve 2017'nin başında da jobberlığını devam ettirdi. Kendisi bir yenilgi serisi başlattı. Maalesef ki bir yenilgi serisi başlattı. Öyle bir yenilgi serisi değil. Şu seri gerçekten anlatılmaz yaşanır. Gerçekten çok sinir bozucu ve zırva bir seçimdi WWE için. 2017'de Raw'a Superstar Shake-Up'la katıldı. Kendisi SmackDown'dan. Kendisi bu süreçte gene herkese yenilip durdu. 2017'nin sonuna kadar herkese yenildi. Great Balls of Fire'da Heath Slater'a yenildi. Sonra yani herkese alayına yenilgi aldı. Main Event Show'unda bile jobber'lara bile jobber oldu. Alayınıza yenilgi alırım lan dercesine yani böyle bir süreç izledi. Kendisi 2017 yılında böyle saçma bir şekilde gerçekten böyle full yenildi.
Full yenildi şeklinde bitirdi. WrestleMania 34'te doğru Road to WrestleMania 34 döneminde Braun Strowman'in yeni takım arkadaşı olur mu dedik. Braun Strowman onu da ezdi. Yani sürekli ezdiği Curt Hawkins'i face olma şansı doğar mıydı? Doğmadı. Onu ezdi. Braun Strowman heel'sın. Sen orada heel gibi davrandın. Niye ağalık tasladın? Niye ezdin onu? Takım arkadaşı da olsaydı. Nicholas'ı aldın, Cesaro ile Sheamus'ı ezdin. 1'e 2 maç kazanmış gibi oldu. Curt Hawkins'i alsa ne olur? Curt Hawkins'i dövdü durdu. Kendisi o sene WrestleMania 34'te Andre the Giant Battle Royale'de onun anısına yapılan maçta yer aldı. Matt Hardy'nin kazandığı maçta erkenden elendi. Sonra işte Greatest Royal Rumble'a katıldı. İşte Braun Strowman'e hemen elendi. Sonra Raw'ın 200. şovunda, pardon, Raw'ın 200. şovunda diyorum, özür dilerim. Haziran 4'te Curt Hawkins'in yenilgi serisi 0-199'du. Üst üste olan yenilgi serisinden bahsediyorum. 0-199'da James Harden isimli bir Houston karakteri, yani bir local wrestler, yani yerel güreşçiyi James Harden yapmışlar adını. Kendisi o maçı Baron Corbin'in yüzünden diskalifiye olarak kaybetti. Yani Baron Corbin rakibine saldırarak Curt Hawkins'i diskalifiye ettirdi. Sonra Mixed Match Challenge'a katılan Ember Moon'la işte orada da ezildi falan filan. İşte pardon, Ember Moon'a takım olacaktı Ember Moon'la. Braun Strowman onun yerine katıldı. Olmadı yani. 2018 yılı da böyle saçma sapan bir şekilde bitti onun adına. Yani kendisi 2017-2018'de full yenilgi aldı. Evet abi, full yenilgi aldı. Bu arada affınıza sığınıyorum. Kendisi Braun Strowman'la Ember Moon'un 4-0'la namağlup bitirdiği gruptan çıktılar. Braun Strowman elbow yani dirseğinden sakatlandı. Affınıza sunuyorum. Turnuvayı unutmuşum. Gerçekten turnuva zırvalık olduğu için unutmuşum. Curt Hawkins sonra Braun Strowman'ın yerine katıldı turnuvaya. Ember Moon'lar hemen elendi. Hemen elendi. Çat elendi. İşte 2018 yılında full yenilen adamla ne beklersin yani? Full yenilen adam seni eler. Elendiniz. 2019'un başlarında diyelim. 21 Ocak 2019'da Vince McMahon ayarladığı senaryoya göre Curt Hawkins hakem oldu. Ama hangi maçta? The Revival yeni Raw takımlar şampiyonu olmak istediği maçta Bobby Roode'la Chad Gable'ın karşısındaydılar bu maçı. Curt Hawkins o zamanlarda Revival kemeri alamayınca sinir oluyordu. Bu sırada Curt Hawkins yüzünden yine kaybettiler falan. Gene sinirlendim. Sonra Revival onu bir güzel dövecekti. Zack Ryder geldi. Yeniden Zack Ryder ve Curt Hawkins birleşti. Curt Hawkins face oldu. Bu süreçten sonra Royal Rumble'a katıldı kendisi. Royal Rumble 2019'da hızlıca elendi. Bundan sonra Revival'a karşı bir feud'a gireceklerdi. Yeni Raw takımlar şampiyonu olan Revival'la feud'a gireceklerdi. Curt Hawkins ve Zack Ryder takımı 5 Nisan WrestleMania 35'te 5 Nisan'a duyurulan WrestleMania 35'te Revival'la maça çıktılar. Raw takımlar şampiyonu Curt Hawkins na mağlup değil, na galip serisiyle gidiyordu ki Anormal bir şekilde Scott Dawson tuş ederek yeni Raw takımlar şampiyon olmalarını sağladı ve nagaliplik serisini 2 senelik, 2,5 senelik nagaliplik serisini sona erdirdi. Kendileri bir süreçte Revival'la feud'a girdiler. Fakat ve lakin ki bir süre sonra ve bir süre sonra dediğim süreç 2 ay sonra Curt Hawkins ile Zack Ryder The Revival'a Triple Threat Tag Team maçında The Usos'un da olduğu maçta kemerlerini kaybettiler. Ve bu süreçte gene normal sıradan takılıyorlardı. Kemerlerini sıradan savunuyorlardı. Bir kere mi iki kere mi ne savundular. Bu süreçte bu normal sıradan süreçte maalesef ki bitti. Bundan sonra süreçler Zack Ryder adına da iyi işlemedi. Curt Hawkins adına da iyi işlemedi. Kendileri işte The OC ile The Street Profits'le olan Raw'da yer alan bu süreçte yani hep en altta yerleştiler. Kendileri Elimination Chamber 2020'de de WWE'de yer aldılar. Çok sıradandılar. Yani çok sıradan takıldılar. Gerçekten çok çok sıradan. Yani çok üzücü gitti. Hiç öyle farklı bir şekilde kullanılmadılar. Zack Ryder'da o da çok saçma gitti. Böyle gitti maalesef. Çok saçma giden bu süreçte neredeyse bir sene böyle saçma sapan ilerlediler. Koronavirüs pandemisi dünyaya yığıldı. WWE şovlarına devam etti. Fakat ve lakin ki neredeyse hiç kullanılmayan, kullanılırsa da hor kullanılan Curt Hawkins'i de WWE bir temizlik yaptığı şu süreçte 15 Nisan 2020'de Curt Hawkins'i sözleşmesini bitirdi. Curt Hawkins'in sözleşmesi bitti. WWE ile yollar ayrıldı ve kendisi bu süreçte başaramayanlar listesine girdi. Tabii ki çok büyük şeyler başarmasını beklemiyorum Curt Hawkins'in. Fakat ve lakin ki bu olmamalıydı. Böyle olmamalıydı. Bu kadar da olmamalıydı. Biraz farklı kullanılmalıydı. Çok sıradan kullanıldı. Kendisi çok kolay harcanıldı. Çok kolay harcanılanlar listesine girdi. Onun adına üzgünüm. Bilmiyorum. İnşallah bundan sonra onun için güzel bir kariyer olacaktır. Kendisine başarılar diliyorum. Size de başarılar diliyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.